Hocam ölmüş aile efratlarımızdan büyüklerimize kurban kesebilir miyiz hocam?
Ha bak güzel. Şimdi bu soru da önemli. Şimdi geçmişlerimizin adına kurban kesilmesi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir insan dünyadan ahirete gidince efendim mesela orada işte bir cami yaptırması, efendim bir kuyu kazdırılması, su kuyusu, ondan sonra bir köprü yaptırmasından bahsediyor. Bir Kur'an-ı Kerim mesela verdi bir hafıza, o da gürül gürül okuyor. Ondan sonra bir kitap yazdı diyor mesela. Evveledin salihin yed'u le hayırlı evlat. Geçmiş mesela ne yapıyor?
Evet hocam.
Babasına Kur'anlar okuyor. Ondan sonra efendim geçmişlerine cami yaptırıyor, kurban kesiyor.
Evet hocam.
E bunlar güzel şeyler. E geçen birisi din adına bayağı da yetkili. Efendim öldükten sonraki insanların diyor efendim ruhuna Kur'an okunmaz diyor. Okumak da günahtır diyor. Ciddi tepedeki bir adam. E sen Kur'ansız öyle o zaman ya.
Allah.
Çalgılarla, çengilerle öyle o zaman. Ne yapmaya çalışıyorsun? Peygamber diyor ki İkra'u li'emmetikum suretu Yasin. Geçmişlerinize Yasin okuyun diyor. Peygamber diyor. Adam okumayın diyor. İyi tamam sana okunmasın. Ben diyorum. Okunmasın o zaman sen Kur'ansız öyle arkadaş. Ama Allah bana Kur'an'la, zikirle, tesbihle, tahmidle efendim son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü iman nasip eylesin.
Amin hocam.
Niye rahatsız oluyorsun Kur'an'dan ya? Kabir azabı diye bir şey yoktur diyor. La havle ve la kuvvete illa. Biri gidiyor, biri geliyor. Bir acayip bir mesele. Yani burada bir evlat geçmişlerine dua eder, Kur'an okur. Ayet-i kerimede ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. İman ile göç eden geçmişlerimizi rahmetinle muamele edelim. Ayetle dua ediyoruz bir defa.
Evet.
E, vesileyle geçmişlere efendim yapım mesela söylemekte bir sakınca yok. Ben babama her sene kurban keserim.
Evet.
Allah razı olsun.
Keserim yani. E niye ya şimdi yani e, olan imkanları geçmişleri niye ben ya iade etmeyeceğim?
Evet hocam.
Yapmak lazım. Bunlar güzel şeylerdir. E, geçmişleri unutmamak gerekiyor. Evet.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hocam.